Gel canım, gel. Gel, gel canım, gel, gel. Ah, yani öyle hani ne bileyim avukata da ne gerek vardı değerli ailem. Yani ne bileyim avukatlık bizim ne gibi bir işimiz olabilir? Biz zaten bütün hakkımızı ne var ne yoksa Hayati abime bıraktık.
Ya.
Sağ olun zaten ama ne var ne yoksa dediğiniz ne ki zaten ya. Eski bir tane ahır, bir de öyle daşlı 2 dönüm tarla var. Allah aşkına şunları benim üzerimden alın. Vallahi bıktım köyden de köyün pisliğinden de ne olur ya.
Ama Hayati abicim ben bu saatten sonra ne yaparım koydu ya? 20 yıl olmuş şehre taşımışım Antalya'ya bu saatten sonra ben ya. Ama bak ata toprağıdır. Sahip çıkmak sağa düşer.
Evet.
Düşer.
Olmaz. Benim de şehirde kurulu bir düzenim var yani. Gelemem, istesem de gelemem ama bak her türlü yardımı biz sana yaparız yani. Sen bize babamızdan mirassın. Yani hep babamla sen ilgilendin son zamanlarda falan hep sen baktın abi. Her şey senin hakkındır yani.
Sağ olun, sağ olun. Rahmetli babam da ölmeden önce böyle gözlerini tam böyle yummadan böyle döndü bana baktı dedi ki oğlum dedi Hayati dedi özür dilerim dedi. Ya dedim baba niye öyle özür diliyorsun? Hayırdır dedi ya oğlum dedi sana dedi bir miras bırakamadım. Bıraka bıraka sırtına o kadar yük bıraktım dedi. Ya bak hele ya dedim baba ne alakası var? Biz seni senin bıraktığın miras için mi seviyoruz? Senin bıraktığın en büyük miras aa, bu aile. Birbirini koşulsuz seven bu kardeşler dedim. Sonra birlikte ağla ağla ağla.
Hayati abicim, canım ya. Ben öyle bırakma kendini. Ay çok özeniyorum sizin aile. Ne kadar güzel, ne kadar sevgi dolu bir ailesiniz.
Öyleyizdir, öyleyizdir Naimeciğim. Biz kesinlikle öyleyizdir. Bak babam öldü diye dağılmıyoruz, tamam mı? Yani yılda bir kez mutlaka buluşuyoruz.
Evet, kesinlikle yani. Tabii onu yapalım. 2 yılda bir kesin buluşalım yani.
En az 3 yılda bir. En az 3 yılda bir beklerim. Başımın üstünde yeriniz var. Vallahi öyle bir ekmeği de alıp dörde böler yeriz, bölüşürüz.
Canım abi, canım abi, canım abi.
Hoş geldin İşte oluyor.
Birazcık geciktim.
Olur, olur.
Efendim biz bu arada bütün evrakları hazırladım. Her şeyi Hayati Bey'e bırakıyoruz şeklinde ayarladım.
Tabii.
Son dakika bir değişiklik.
Yok.
Anlaştık. Biz her şeyi Hayati abime bıraktık.
Ya her şeyi Hayati abime bıraktık gitti.
Ya ne kadar güzel bir aile bu ya.
Bırak.
Süper. Tamam o zaman ben herkesi imzalamadan son bir kez okuyayım. Daha sonra pürüz yaşarım.
Yani.
Ben Şükrü Özger aşağıda yazan tüm mal varlıklarımı kardeşim Hayati Özgör'e bırakıyorum. Varlıklar.
Evet.
Elazığ'da bir ev, 5 dönüm arsa ve Alaçatı'da 7+2 taş ev.
Alamı çatı?
Evet, yani babanız zamanında işçi olarak bölgede çalışırken burayı almış ama sizin çok haberiniz yok galiba bu durumdan.
Evet. Burada çalışıyorum.
O halde şöyle yapalım. Siz bunun üzerine bir düşünün isterseniz. Ben size bir müsaade edeyim. Üzerine tekrar konuşuruz. Yok, şurada bir şey.
Tamam, tabii.
İzmir'deki Alaçatı mı oğlum? Hani o magazinde çıkıyor ya hani ünlüler gidiyor lahmacun falan yiyorlar. Biz de onları görünce böyle moralimiz bozuluyor falan.
Evet, evet, evet.
O değil mi o?
Evet, evet, evet.
O ya. Şeyinde var. Beyazıt Öztürk'ün evi var.
Hı, oradan mı almış onu?
Orada taş ev.
Ya bırakın abicim beyaz beyaz magazin falan yapmayın şu an. İmzalıyor muyuz? İmzalamıyor muyuz?
Doğru dedin vallahi kardeşim. Doğru ya, şu imzaları atın da gidelim. Dünya kadar işim var darlada. Allah aşkına ya. Zaten o da satsan kaç para eder? Etse etse 2 milyon lira eder. O da geçen seneki gübrenin borcu.
Abi gübresini çıkardın şimdi ha. Ne alaka ya? Yani oradaki evi satsan Türkiye'nin bütün gübre ihtiyacını karşılar gibime geliyor yani.
Lan oğlum sen en son ne zaman gübre aldın lan? Ha? Sen ne zaman tarlada çalıştın acaba? Sen en son babamı ne zaman hastaneye götürdün acaba?
Ama sanırsın babanın sırtında taşıdı ha.
Hı.
Ambulans getirdi babama hep. Ambulansın parasını da biz vermedik miydi ya? He?
Lan şunlara bak Mustafa. Mustafa senin hakkın ödenmez diyen insanlara bak Allah'ını seversen. Oğlum şunu sen de imza et de kardeş neymiş görsünler ya.
Ondan önce Alaçatı'da 7+2 ev ne ediyor bir onu bir görsünler.
Ya. Aa, ne lan? 7 artı 2 9 eder. Allah Allah, siz fazla mı büyük tepki veriyorsunuz acaba? Ha?
70 milyonluk eve çökemezsin bak. Hadi.
Ya Mustafa, oğlum senin eşin bana sövdü mü?
Vallahi söver. Yeri gelirse söver.
Vay be, hani o mutlu aile ha? Hani o benim hakkımın ödenmemesi falan ne oldu onlara şimdi?
Vallahi öyle bir ödenirmiş ki senin hakkın ya. Allah Allah, babama 3 sene baktın diye zenginlerle, ünlülerle seni komşu edemem.
Ya babama bakmanın nesi var ya?
Öyle mi? 3 yıl boyunca hasta yatağında yatan bir adamın bakımının... La siz buna nasıl bir değer biçebilirsiniz acaba? Bedeli ne olabilir bunun?
Ne diyorsun ya? 12 çarpı 3 çarpı 10 falan 1 milyon 80 eder yani. Ne, bu çok basit bunun matematiği nedir ki?
Alaçatı'daki evin anca 70'te biri eder.
Heh, aynen öyle. Hesap ortada.
30 bin aylıktan
Hesap ortada.
Evet. Rahatsız ettim tekrar.
hesapladım o.
Ne yaptık? Anlaşabildik mi?
Ha, yok. Sözleşme iptal avukat.
Ya,
O
Otur, otur.
iptal.
zaman buyurun oturalım.
Yani hani ya işte.
Evet, maalesef miras davalarında böyle denk geldiğimiz durumlar bunlar.
Ya işte.
Peki, ne yapalım, nasıl yapalım?
Şimdi şu şekil düşündüm. Kardeşlerim de ortaktır benimle düşüncemde. Alaçatı'yı ben alayım diyorum ben. Kardeşlerime de, canlarıma, ciğerlerime de her ay 10'ar bin lira, o Tam 12 olsun. Olur, az olur. 12'şer bin lira hesaplarına trink diye bak, tamam. Çok güzel bir şekilde hesaplarına yatıralım kira gibi her ay. Hayatlarının sonuna kadar mutlu mesut yaşasınlar her ay.
Sen anan güzel mi? Diye sorardım. Herkesin bildiği bir gerçeği dillendirmek istemiyorum. Bana bak, sen orayı otel yapsan bir tek odadan bir gecede kazanırsın o parayı. Nereye ya? Onar onar oralar dağıtıyor bak.
Otel mi? Otel diyorsunuz ha? Acaba ne yapsak? Otele mi kiralasak?
Hayır canım, olur mu öyle şey? Ben ortak olmam. Ben ortakla işe girmem. Hele senin bu kardeşlerine asla girmem. Dolandırıverirler bizi. Satalım, bölüşelim. Bölüşülsün.
Tüh!
Bölüşülsün.
Tüh size yazıklar olsun, utanmazlar. Lan babam yaşasaydı da şu konuşmalarınızı duysaydı, o öğretici bakışlarıyla şöyle bir baksaydı hepinize de bu sessizliğin erdemini anlasaydınız. Ben burada konuşmak istemedim ama babam ölmeden evvel o evi bana bıraktı.
Yazılı kağıt var mı acaba imzalı?
Yok. Aslan gibi babamın aslan gibi sözü var.
Tanık var mı?
Yok. Lan ne tanığı, kardeşler arasında tanık mı olur arkadaş, yapmayın ya.
Olur tabii ya. Deli misiniz? Alaçatı'dan bahsediyoruz. Babam mezarından kalksa söylese ben yine inanmam.
Yazıklar olsun size ya. Allah'a yazıklar olsun. Avukat Bey, ben bu Alaçatı mıdır nedir? O evden hiçbir şey istemiyorum. Bir kuruş bile istemiyorum. Babamın o hatıralarıyla olduğu tarla bana yeter. Ben başka bir şey istemiyorum.
Tamam, o şekilde düzeltiyorum o zaman burayı.
Ha. Bu utanç da size yeter. Aranızda paylaşırsınız. Tabii kavga etmeden paylaşabilirseniz o utancı.
Hayat abi, sen gerçekten sadece tarlayı mı istiyorsun?
Evet, ben sadece tarla istiyorum. Küçükken seninle beraber o ekmeğe bölüştüğümüz, Nazlı'nın ayran getirdiği, Mustafa'nın ilk adımlarını attığı o tarla varken değil 7 artı 2, 77 artı 2 de olsa ben o tarladan vazgeçmem.
Hayra getirdim.
Benim en büyük zenginliğim anılarım. Zavallı babam.
Ya Nazlı, ne oldu bize böyle ya?
Bilmiyorum paşa ya, biz böyle kötü insanlar değildik ya.
Ya Naime biz ne yapsak şimdi? Hayati abime mi bıraksak acaba her şeyi ya?
O kadar da duygular yükselmedi diye düşünüyorum. Utanır utanır geçeriz. Hiç mi utanmadık hayatımızda?
Hiç gereği yok. Zaten hiçbir şey istemiyorum dedim. Benim kararım kati. Avukat Bey, yok, köy bana yeter.
Buyurun.
Köyü bana yazın. Ama muhakkak köyü yazın ha.
Tabii tabii, onu bu şekilde not aldım.
Tamam hadi.
O halde bu maden arama izni de bir tek sizden alacaklar Hayati Bey. Onu söyleyeyim.
Neden şu anda bu detay verildi? Hayır, bu detaya ne gerek var da? Bu zaten kesin belli bir şey.
Bir saniye. Ne maden lan?
Sorma kardeşim, sorma. Babam ölmeden önce gözleri böyle tam kapanırken.
Babam kaç günde öldü ya?
Ya o arayı unutmuşsun. Onu dedi. Dedi ki, oğlum dedi. Sen dedi bir maden şirketiyle anlaş.
Hı?
Gelsinler dedi, tarlayı kazsınlar. Kardeşlerin dedi orada hiçbir şey olmadığını anlayınca gerçek madenin sevgi olduğunu anlarlar dedi.
Ya biz şunu anladık. O gerçek üçkağıtçının kim olduğunu anladık. Allah Allah! Avukat Bey, ne arıyorlarmış orada?
Buyurun. Altın efendim. Evet, sizin arsanın altında bir maden yatağı, bir altın yatağı olabilirmiş. Hatta birkaç firmadan teklif aldık. Bir firma 300 milyon teklif etti.
Aa!
Dolar.
Aa, madem öyle iş değişir.
Ay Fatih diyor ya, Allah diyor.
İş değişir. Madem öyle iş değişir.
O tarla benim! O tarla benim! Kimseye vermem o tarlayı.
Ne oluyor ya?
Lan siz şehirde, klimalı evlerde ardınızı serinletirken benim ardımdan ter akıyordu, ter. Ben 40 derece sıcakta çalıştım o tarlada. Bütün ömrümü verdim ben o tarlaya. Doğal olarak da o ev benim hakkım oluyor değil mi?
Yani Hayati Bey çok öyle olmuyor ama siz isterseniz bu konuda bir anlaşmaya varın. Benim de zaten madenci arkadaşlarla bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Onu bir halledip siz de bir karara varırsınız orada.
Yani aslında...
Siz halledersiniz.
Tamam, sakin. Çözeceğim ya. Çözeceğim. Alaçatı'daki evi Hayat abimle Mustafa'ya vererek o tarla mıdır, o toprak şeyinde biz şeyini alırız, Nazlı'yla bizi tamam.
Bir dakika, bu ne güzel matematik ya. Tam tersini yapalım.
Ama yok yok, benim tarlada olmam lazım. Tarlayı ayran götürüyordum ben, değil mi?
Allah Allah, Allah Allah. Ulan hiç aklınızda olmayan tarlayı bir anda nasıl önemsediniz arkadaş ya? Bak çok güzel bir laf vardır.
Ha.
Tarlada izi olmayanın harmanda sözü olmaz.
Lan bırak edebiyatı. Sanırsın altını bu ekmiş tarlaya ya.
Oğlum bak. Sizi mahkemelerde süründürün koçum benim bak. Öpe, öpe, öpe. O tarla dörde bölünecek. Anladın mı beni? Böleceksin o tarlayı dörde. Tamam oğlum sen de bırak lan.
Tamam.
Gelinin içinden otopark mafyası çıktı.
Çıkar. Yeri gelir çıkar. Yeri geldi çıktı.
Ama ne haliniz varsa görün, tamam. Ne var ne yok her şeyi satacağız, dörde böleceğiz. Daha da birbirimizi görmeyeceğiz, bitti.
Aman ben seni ne göreceğim be kırsal tipli adam. <laughs>
Ya gelir malıma çöker bunlar. Ben de görüşmeyeceğim bundan sonra.
Ya zaten zengin olacağız. Ne önemi var nereden geldiğimizin, ne yaptığımızın? Boş verin ya.
Evet, aynen öyle.
Heh, gel oğlum gel. Avukat bey biz konuştuk, anlaştık. Ne var ne yok satacağız. Dörde böleceğiz, bitecek.
Ha, öyle mi? Bu arada ben de şimdi maden ocağındaki arkadaşlarla görüştüm.
Çok güzel, çok güzel, harika.
Sizin araziyle ilgilenmekten vazgeçtiler maalesef.
Niye lan?
Ya tarama yaparken bir hata yapmışlar. Sizin arazide altın yok.
Ne varmış?
Hiçbir şey yok işte. Taş, toprak, çakıl, ne bileyim.
Vay arkadaş.
Evet, güzel.
Düz, bomboş arazi.
O zaman mecbur Alaçatı'yı paylaşacağız.
Ha tamam, ben o zaman sizin tapuyu getireyim. Siz de Bayburt Tapu Müdürlüğü'nden randevunuzu alın. Öyle şey yaparız.
Bayburt?
Bayburt.
Bir dakika koçum, şimdi ben anlamadım da İzmir Alaçatı değil mi?
Hayır efendim. Bayburt Alaçatı köyü. Alaçatı değil, Alaçatı. A'dan sonra bir yumuşak G var. Genelde karıştırılır o. Siz o yüzden karıştırdınız galiba. Alaçatı.
Bir saniye. Allah ne lan Allah?
Koçum değerli mi burası?
Yani ben bir baktım tabii bir 30.000 TL'si var.
30 bin nedir? 30 bin, 30 bin bildiğimiz. Evet. Ya buradan kalktım ben gittim vergisini vergisini yol parası zaten 40 bin liralık oluyoruz yani.
Ben de kesinlikle sözleşme. Hayatta uğraşmam o paraya.
Yok ki gelmez.
Zaten bu tarla Hayati abimin hakkıydı.
Evet. Hayati abim bize babamızın mirası.
Tabii tabii.
Ayrıca ben sana bir şey söyleyeyim mi Naime? Benim bu Hayati abimin var ya, hakkı asla ödenmez.
Yok lan yok, gidin şey yapmayın.
Hadi abi zorlama da bak başka işin yok zaten hadi. Hadi.
Allah sizin cezanızı versin.
Senin de inşallah hadi bak.
Senin de versin, senin de canım.
Elin ayağına dolansın tez zamanda
Verdi zaten zaten
Versin.
hadi inşallah.
verdi.
Senin de versin.
Ya ne kadar güzel bir ailesiniz siz.
Hadi inşallah.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.